Vasudev, bana biraz babam hakkında bir şeyler anlatabilir misiniz? Savaşta neler oldu?
Elbette baban yiğit ve zeki bir savaşçıydı sevgili kızım. Eşsiz bir cesaret ve güç sergiledi. Hiç şüphe yok ki baban gelmiş geçmiş en büyük, en onurlu savaşçıydı kızım.
Eğer öyleyse o neden öldürülmüş olabilir ki Vasudev?
Ne yapacağımıza ve başımıza ne geleceğine kaderimiz karar verir. Bazı düşünceler, bencil zevkler kötü niyetleri harekete geçirebilir. Örneğin kumar ve alkol. İnsanları baştan çıkarma eğilimindedirler ve kimi zaman çöküşümüzün yegane nedeni olurlar.
İşte al, iç. Üzgün olduğunu biliyorum ama ama endişelenme. Senin için bir eğlence ayarladım bile.
Ne tür bir eğlence?
Lakshmana, aklında olsun sevgili kızım. Ne zaman bu tür bencil zevkler zihnimizi meşgul etse, yoldan çıkmaya çok daha meyilli olacağımız bir gerçektir.
Dikkatli ol dostum. Bu eğlence seni tüm olumsuz düşüncelerinden tereyağından kıl çeker gibi çıkaracak.
Hmm. <laughs>
Yoldan çıkan kişi önce büyüklerine karşı saygısızlık belirtileri gösterir. Onları küçük düşürür. Onlarla alay eder. Ve sonra da bu onun sonunun başlangıcını işaret eder.
Demek o büyük bilge sensin. Gelecekten haber verebildiğin kulağıma geldi. Senin hakkında iyi şeyler duydum.
Bilmek istediğin nedir?
Eğer tüm bunlar doğruysa o zaman söyle, bu kadın ne doğuracak bilmek istiyoruz. Erkek mi yoksa kız mı?
<laughs> Ve ayrıca bize zamanı da söylemen lazım. Eğer söylediklerin yanlış çıkarsa seni esir alırım. Seni elimden kimse alamaz. O yüzden iyice düşün de öyle cevap ver. <laughs> Neden bu kadar sessizsin? Söyle bana. Ben ne doğuracağım?
Alkol seni yoldan çıkarmış. Bu şekilde devam edersen ne olmasını bekliyordun? Değerlerden yoksun bir insan oldun. Artık sadece bir sarhoşsun. Bırak o elindekini ve kendine gel. Yoksa pişman olacaksın.
İşte baba, bu tatlıyı senin için ellerimle özenerek yaptım.
Git. Sadece bir hafta sonra çöküşüne yol açacak bir şey olacak. Sarhoşken bana hakaret etmeye cüret ettin. Ve bu yaptığın senin çöküşüne yol açacak. Ve bunun sonuçlarına katlanacaksın.
Ne oldu baba? Neden duraksadın?
Çünkü durması gereken kişi fazla ileri gitti.
<laughs> Görünüşe göre hapishanemize gitmek için biraz fazla çaba harcıyorsun gibi, değil mi? Bana hakaret etmeye nasıl cüret edersin? Sen kim olduğumu biliyor musun? Önce Vasudev, şimdi de sen. Seni öldüreceğim ihtiyar.
Kes şunu dostum. Sakin ol. Özür dile ondan hemen. Böylece bedduasını geri alır belki.
Ya sen ne diyorsun? Neden böyle önemsiz birinden özür dileyeyim? O önemsiz biri. Benim başıma ne gelebilir sanıyorsun? Bundan özür falan dilemem ben. Şunun tipine bir bak. Bundan mı özür dileyeceğim ben?
Hiç olmamış olan şimdi olacak. Onun bedduası boşa gitmeyecek. Bundan eminim.
Affet beni güzel kızım. Keşke hep aynı kalabilseydin sevgili kızım. Samp, bir bilgeyle dalga geçmek ve ona saldırmaya çalışmak affedilemez bir şeydir. Bunu sana öğretemedim mi?
Bu dünyada birçok güçlü savaşçıyı, askeri öldürttün. Bu affedilebilir bir şey miydi? Söylesene bana he? <laughs>
Kriti var mı? Bu senin varlığında oldu. Samb'ı hiç durdurmaya çalışmadın mı?
Affet beni Vasudev. Biz sadece eğlenmek istedik. Ama meselenin bu kadar ciddi bir hal alacağını bilmiyordum.
Kaç gün kaldı?
Yedi gün.
Yedi gün sonra.
Ah! Ah! Ah!
Yardım et bana, yardım et. Çok ağrıyor, çok ağrıyor.
Ne tür bir ağrı?
E, sanırım bilgenin bedduası beni etkiledi. Bugün yedinci gün. Ve, ve, ve bak, bak, ne, bak, bak neler oluyor. Karnım ağrıyor.
Git. Sadece bir hafta sonra çöküşüne yol açacak bir şey olacak. Sarhoşken bana hakaret etmeye cüret ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.